Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar öncelikle kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdi bu videoda araba marş vurduğu halde, yani kontağı çeviriyorsunuz, marşa basıyorsunuz, gayet güzel bir şekilde volant dönüyor. Motor ön tarafta titriyor. Yani marş yapıyor araba. Aküsü de dolu gayet, herhangi bir sıkıntı yok. Cıfcıflıyor yani, öyle diyelim. Ön tarafta motor kendini sallıyor ama bir türlü çalışmıyor. Motor marş yaptığın halde, marş vurduğu halde neden çalışmaz? Onunla ilgili kısaca bir bilgi vermek istedim. Şimdi arkadaşlar, ee, <coughs> yeni tip araçlarda diyelim, bu tür araçlarda, yeni tip araçlarda bir immobilizer dediğimiz, yani bir kontak anteni, bir güvenlik sistemi olan e, bir parçamız mevcut. Kontağı taktığınızda arabanın o kontağı tanıması gerekiyor. Yani o kontağın her arabayla her arabanın kontağı birbirini tutmamasının sebebi bu immobilizer'dır arkadaşlar. Kontak tutar ama çip nedeniyle araba o arabayı tanımadığı için, o kontağı tanımadığı için çalışmaz arkadaşlar. O yüzden arabanız çalışmıyorsa, bu bazen kronik hale de gelmiş olabilir. Bazen denk gelebilirsiniz. Aslında kontak antenini söküp öyle bir gösterim yapacaktım ama ona vaktim yok. Şimdi arkadaşlar kontağı çevirdiğimizde bakın orada bir kontak anteni çıkıyor ya. Bu, bu kontak antenidir. Bu işaret, bu işaret eğer orada görünmez ise araba kontağı görmüyor. O araba marşı basar, yani tabirse cıfcıflar cıfcıflar, kendini sallar sallar bir türlü çalışmaz. Motor bir türlü ilk ateşlemeyi yapamaz kontağı tanımadığı için. Bilginiz olsun. Daha sonra arkadaşlar, hani bazen diyoruz ya araba doğru duruyor da çalışmamaya başladı. O anda belki bir hata olabilir. Şimdi bakın arkadaşlar şu debriyaj ya. Bakın şöyle debriyajın altında bir tane, bir burada müşür var. Aslında onu da fişini çekip göstermek lazım. Bir de üst tarafta müşür var arkadaşlar. İki tane müşür var. İki tane, biri debriyaja bastığımızda. Bu iki tane müşür de sağlam olması gerekiyor. Özellikle alttaki. Alttaki müşür arkadaşlar eğer ee, yerinde takılı değilse veya tırnağa takılı kaldıysa veya yerinden fırladıysa, öyle bir durum varsa, ee, başka kafalarında içine gidip gelmiyorsa bir sıkıntı var demektir. Kendini bozmuş da olabilir. Anlık bir şey de olabilir ama böyle bir şey varsa E, debriyaja basmamış gibi algılayacak. Marş vuracak ama çalışmayacak. Öyle bir şey başınıza gelebilir. Kesinlikle debriyaja basmadığınız araba görürse, yani e, biz debriyaja basıp çalıştırıyoruz. Debriyaja basmadığınızı görürse arkadaşlar çalışmayacaktır. Zaten çalışmaz da, ona da dikkat edelim arkadaşlar. Bu özellikle bu ikisi debriyajla e, kontak anteni, immobilizer bayağı bir önemli konudur arkadaşlar. Başınıza bir yerden gelebilir. Kablolarında bir çıkıklık, bir sarsıntı durumundan dolayı bir korozyon, bir pislik olabilir. Arabanız çalışmaz. <coughs> Daha sonra da arkadaşlar şöyle bir şey diyoruz. En son ihtimal, en son ihtimal. Bunu da şöyle hemen kaputtan gösterelim.
Bilgisini vermiş olalım. Ee, bu arabada direkt gösteriyoruz. Bakın. Buradan ee, size nasıl gösteririm onu ama buradan da göremeyiz o. Ee, şanzımanın üstünde şanzımanın üstünde kra- arkadaşlar şanzıman üstünde bunlarda ee, yani volanı okuyan crank sensörü. Crank sensöründe bir eğer sıkıntı var ise var ise Hyundai Accent Blue'nun, yani bu yeni tip e, enjektörler diyoruz ya, şu enjektörlere giren soketler var ya, tetikleyici soketler. Enjektörler küçük elektrik voltajı da tetiklendiği için crank sensöründe bir arıza varsa kablosu da çıkmış olabilir. Şanzımanda volanı okuyor. Kafa tarafında crank kasnağı falan okuyan bir şey yok arkadaşlar. O yüzden e, kafa tarafında aramıyoruz. Daha önce belirtmiştik. Volandan okuyan bir crank sensörümüz var. Crank sensöründe arıza var ise, enjektörler tetiklenmiyorsa arabanız kesinlikle çalışmayacaktır. Tetiklenme olmadığı için çalışmayacaktır. Ona dikkat ediyoruz. Bu üç arkadaşlar, üç aşamada büyük bir ihtimal ortadan çıktığında araç çalışacaktır. Daha sonrası arkadaşlar aslında biraz gidiyor ama bu üç tane etkendir. Basınç arızası, filtrenin şişmesi gibisinden tarzından. Ayrıyeten arkadaşlar şu duruma da geçiyoruz. Bu üç aşamayı kontrol ettiniz ya. E, kontak çalışıyor, debriyajdaki müşüller falan çalışıyor. Şurada da buna elektrik, elektrik aksamının kontrol edilmesi gerekiyordu. Onun haricinde tabii ki çalışmama durumunda arkadaşlar, marş vurduğu halde çalışmama durumunda bakın Hyundai Accent Blue için söylüyorum. Depoda iki bin on beş üzerlerinde mazot pompası var. Benzinlinin aynısı. Mazot pompası mazotu basamazsa belki sigortası patlamıştır. Veya e, burada ona da geleceğim de sigortası patlamıştır. Mazot pompası mazotu dizel araca gönderemiyordur. Hemen benzinli de aynı şekilde benzinli de depoda benzin pompası var. Benzin pompası <clears throat> motora benzini gönderemezse araba çalışmayacaktır. Bu durumda benzin pompasının arızalı olup olmadığını da arabayı tüpe alıp çalıştırdığınızda çalışırsa arkadaşlar demek ki benzin pompası arızalıdır. Benzinli araç e, benzin pompası benzini gönderemediği için ilk aşama benzinde araba çalışamıyordur. Hemen arkadaşlar bu gibi durumlar göz önüne alındığında bunlar e, arkadaşlar bu aşamalar kontrol edildiğinde bir, mutlaka sigorta. Bakın arkadaşlar, bu dediğim parçaların sigortasını da kontrol ettirmeyi unutmayın. Yani e, bu üç dört aşamadan aracın geçmesi gerekiyor. Immobilizer, debriyaj switchleri, crank sensörü, depodaki mazot pompası, benzin pompası ve sigortalar.
Bunlar kontrol edildiğinde mutlaka aracınız çalışacaktır. Bu nedenle direkt e, farklı şeylere gitmeyin. Motorlarla uğraşmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.